Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında resim üzerine nasıl yazı yazabiliriz ve resmi nasıl yeşil tonunu artırabiliriz. Daha güzel manzaralarımızı yeşil tonunu artırırız arkadaşlar. Çok güzel oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, videomuza geçelim. Şimdi ben bir tane fotoğraf seçiyorum. Evet dostlar, buradan bir tane ben fotoğraf seçeceğim. Şuradan kendi fotoğraflarımdan bir tanesini seçeyim. Mesela şu fotoğrafı ben seçtim arkadaşlar. Ve bu taraf seçtiğimiz fotoğrafın altında kalp işaretinin sol tarafında arkadaşlar bir kare var. Şuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada biz ayarlara giriyoruz. Nerede? Sun nerede? Pardon, ayarlar. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar nereye tıklayacağız? Burada sizlere yeşil rengi, yeşil tonlamayı, doygunluğu artırmayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Doygunluğa tıklıyoruz ve bakın ve şu anda arka plandaki yeşilin ne kadar güzel olduğunu umarım görüyorsunuzdur. Şu anda çok güzel bir şekilde arkadaşlar fotoğrafımız yeşil oldu ve gerçekten çok güzel oldu bakın. Çok güzel oldu. Keskinliği yine buralardan, bunları artık gözünüzün zevkine göre buraları artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Parlaklık yine aynı şekilde. Fazla parlattım mı yeşilin bir anlamı kalmıyor tabii ki. Onu da sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bu arada bu fotoğrafı böyle yapmak istiyorsanız hemen kaydet diyorsunuz. Yani OK işaretine tıklıyorsunuz şuna. Ben şu anda kaydetmeyeceğim. Şimdi de yazı işine geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkıyorum. Bir daha şimdi bu sefer arkadaşlar yazı işine geleceğiz. Yazı işine gelirken şuradan metin yazıyor arkadaşlar. Metin işaretine tıklıyorum. Bakın şöyle bir ekran karşımıza geliyor. Ve bu ekrana tıkladığınızda yazınızı buraya yazıyorsunuz. Mesela bunu yazın. Şu sağ alt tarafındaki ok işareti aşağılı yukarılı. Oradan da yazımızı büyütüp küçültüp yönünü istediğimiz yere de tutup taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yine stilini, rengini böyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Kalın yapabiliyoruz. Gölge ekleyebiliyoruz. Yazı tipini değiştirebiliyor muyuz? Şu anda değiştiremiyoruz. Evet. Yazı tipi olması gerekiyor. O yüzden dolayı. Yani bir de bunların farklı şekilde böyle seçebiliyorsunuz dostlar.
Yine bu şekilde burada bunlardan da ekleme yapabiliyorsunuz. Şuradan burayı kullanamıyoruz. Burayı olmadı. Dediğim gibi arkadaşlar, yapacaklarımız bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.